Aşağıdan alalım. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Ne zaman barıştığımızı sordular. Ben dedim üç dört gün önce yaklaşık bir beş saatlik konuşmamız oldu. Oturduk konuştuk güzel şekilde. Güzel şeyler. Ne kadar seninle ne kadar güzel konuşuluyor ama. Sen niye bu kadar tatlı oldun bu arada?
Yanaklarım kızardı sinirden.
Bu cefa sefa olayını burada da söyleyebilir miyim?
Söyle.
<laughs> Arkadaşlar ben Ece'yle ilk sevgili olduğumuz dönemde Ece'nin tüm cefasını ben çektim. Kıllı olduğunu, serseri olduğunu, her türlü psikopatlığın şeyini ben çektim cefasını.
Ya kıllı deyince millet yanlış anlıyor.
Şimdi kız güzel. Bir dakika.
Bıyıklı diyeceksin, bıyıklı.
Bıyıklı bıyıklı. Ya bıyıklı işte arkadaşlar. Şimdi dönüp bakıyorum. E bu güzelleşti. De ne oldu sefası? E ne oldu şimdi? Bir gün barıştık, Ece'ye şöyle dedim. Ece dedim cefasını ben çektim, sefasını dedim başkaları sürerse seni vururum. <laughs> Ya düşme. Dikkat et.
Ayağımı koyacağım.
Ayağını koyacaksın. Oh maşallah maşallah. Bu ne samimiyetiydim. Parmağını getir bakayım. <laughs> Dur, dur. Bir dur.
Dur.
Ece'nin yan binasına bilerek mi taşındın?
Evet.
Hayır.
<laughs> Evet.
Ece ben oraya taşındığımda seninle görüşmüyorduk. Ozan sen gene mi geldin lan? Ozan canını yerim kardeşim.
Arkadaşlar kendisi bana itiraf etti senin için taşındım diye.
Bak bu olayları bu şekilde dedi. Neyse o lütfen. Lütfen.
Ya ama sen söyledin.
Arkadaşlar ben eve taşındım ama asla Ece'den alakasız bir şekilde ta- taşındım oraya. Farklı çünkü benim işim Mecidiyeköy'de işte Zeytinburnu o tarafta tam göbek olduğu için her yere ulaşım konusunda rahattım. Ben o yüzden o Kadıköy'e taşındım. Şimdi karşı komşu olunca Ece de rahat durmadı arkadaşlar. Yani sürekli zarf atmalar, iş atmalar istedim. Biz de bir şey demedik.
Yumurta atacaktım.
<laughs> Şeker atmış.
<laughs>
Şeker benim binaya gelmiyor.
Ben ne bileyim o zaman senin evine mi gelmiştim? Nereden biliyordum evin nerede? O tarafa bakıyor diye düşünmüştüm o videoyu çekerken.
Allah razı olsun ya.
<laughs>
Aha soru, hazır mısın? Aa ben Tufan'a gelecek miyim? <laughs>
Evet. <laughs> Canı çok büyük tofana düşüreceğim hem de.
Ya geleyim mi Tufan'a?
Evet.
Ne soruyorsun orada bana? Ne soracaksın?
Seni ilgilendirmez. Sürpriz sorularla alıyorum konuklarımı.
Yani bizde her şey net. Sıkıntı yok yani.
Diyeceğim ki bana bak, bana bak, bana bana bak.
He, asıl bomba geldi.
Önce bir bana bak.
Yakaladım aşağıda.
Diyeceğim ki beni seviyor musun?
Evet. Bu çok zor bir şey mi?
Çok mu seviyor musun, az mı seviyor musun?
Çok seviyorum. Ee, ne?
Normal böyle yani mi?
Yani birazcık.
Bu sefer ağzının ortasına yemeği hak ettin.
<laughs>
<laughs>
Bak şimdi. Şimdi sana çok bomba. Benim e, yok bunu söyleyemem ya.
Sor.
Yok yok sıkıntılı biraz.
Sor.
Benim hakkımda sana kötü şeyler, yalan yanlış şeyler söyleyen oldu mu? Doğru söyle.
Genelde ben söyledim.
Gördün mü? Ee,
Genelde ben söyledim.
bir dakika, sen demişsin ki zamanda ee, bomba geliyor. Sen zamanda dönüp şu kelimeyi kullanmıştın. Demiştin ki ben yayın kesitlerini görüyordum. Benim bir sevgilim var.
Belki vardır, belki yoktur.
Ha?
Senden önce seni ilgilendirir mi? Sen az önce diyorsun ya bana, benim görüştüğüm kızlar seni ilgilendirmez diyorsun ya, benim sevgilim seni ilgilendirmez.
Benim verdiğim cevapla bana gelme bak. O dönemde zaten ilgilenmiyorum. Ben bendeki kısma bakarım ya.
O zaman bunu sormayacaksın.
Tamam, kabul. Tamam, onu da kabul ettik. Bir dakika ya. Ece sevgilim var deyip dur. Arkadaşlar ben Ece'yi tanıyorsam öyle bir şey yok. Merak etmeyin, sıfata bak. <laughs> Yalan da söyleyemiyor rahat ol. <laughs>
<laughs> Ya vardı bir keresinde bir tane.
Var mıydı?
Evet.
Ece seni arkaya atarım.
Şiddet eğilimini görüyorsunuz değil mi?
Şimdi ben şiddete eğilimliyim.
<laughs>
<laughs> Vallahi. Ee, bir dakika dur. Oo.
Elimi öp. Öp.
Çok sıkıntılı sorular geliyor.
Tamam. Tamam tamam.
Para ver. <laughs> Para ver. Para ver. Evet, siz ayrı bir TikTok arkadaşlar, TikTok masası asla, bak gördünüz değil mi, yüz lira verdi, yarın yayın açacak diyor, ben sana yüz lira verdim paramı çaldın.
Allah. Allah. Kanıtlı olsun diye arkadaş.
Kanıtlı arkadaşlar, gördünüz, ben şimdi geri vereyim ondan sonra şey yapmasın bak.
<laughs>
Bak gördünüz, geri verdim, ben de bunu söyleyeyim. <laughs> Artık bu dövmeyi hatırlıyor musun?
Bu dövme ne, neresi benimle alakalı?
Bu dövmenin seninle alakası var ki. Bak şu içindeki kadın, bak göstereyim, şu içindeki kadın var ya.
Neresi benimle alakalı?
Bu kadın sensin, burada yarım bir elma var. Yarım kalmış elma benim. Yarım kalmıştım o dönem.
He.
Ondan sonra içinde bir manzara var ama sen o elmanın içine hapsettin.
Yalnız bu karı bana benzemiyor.
Oldu sana nasıl benziyor? Sana benzemesi için burada ne yapmam lazım biliyor musun? Burnu değiştirmem lazım. <laughs> Sana kurban olayım. <laughs> Dur lan dur. Dur senin saçını gel gel.
Bozdun benim kafamı.
Kafanı.
Evet.
Aa diken dayı. Şimdi sevgili misiniz? Yok arkadaşlar, ben ayağıyla aşk yaşıyorum Ece'nin.
<laughs>
Şu parmağı çok güzeldir ki tavsiye ediyorum. <laughs> Böyle çıkın.
Sen kendi ayağını hiç gördün mü?
Gördüm. Erkek adamın ayağı nasıl güzel olmaz tabii.
Nasıl?
Nasıl olacak? Bayanlar kadar zarif mi olacak?
Ben bir kere ayağım güzel.
<laughs> Ayağım güzel.
<laughs>
<laughs> Ee, Ece gerçekten bir şey söyleyeceğim sana. Bu soru benim içimden geldiği için soruyorum.
Sana tavsiyem <coughs> kavga edeceğimiz sorular sorma.
Yok bunu...
İnsanlar üzülüyorlar.
Arkadaşlar merak etmeyin, bizim kavgamız taze on dakika.
Arkadaşlar bizim kavgalarımızı ciddiye almayın. Niye biliyor musunuz? Ben bağırıyorum, o bağırıyor, kıyamet kopuyor, kopuyor, küfürler dönüyor. Sonra on dakika sonra hiçbir şey olmamış gibi aşkım bir su getirsene diyorum, getiriyor. Ya da ben o bana bir şey diyor, aşkım şunu yapsana, yapıyorum.
Aranızda kaç yaş var?
Böyle.
Ara arkadaşlar aynı yaştayız ya.
doksan sekiz ben Kasım.
Ben beş Ocak. Sen kaç Kasım?
Kaç Kasım? Kaç Kasım Cihan?
on yedi.
Ya hayvan!
Hadi bakayım. Alayım bir gözlük dayı. Neyse. Onun dışında he.
Gerçekten şu soruyu burada insanların gözü önünde sana soracağım.
Sor.
Benim seni gerçekten sevdiğime mi inanıyorsun yoksa seni gerçekten kullanıyor muyum? Sana direkt böyle soruyorum. Aşağıda çünkü bir ton insan öyle yazmış. Sana bunu soruyorum. Seni gerçekten seviyor muyum yoksa seni kullanıyor muyum?
Şimdi senin kalbinin içinde bilemem, beyninin içinde bilemem.
Hı. Ee, mantıklı cümle kurmaya çalışıyor şimdi, izleyin.
Bilemem.
Ee.
Ama böyle yaparsan söylemem ki.
Niye? <laughs> Niye?
Kalbin içinde bilemem, beyninin içinde bilemem. Ama tek bildiğim bir şey var, o da şu ki senin yanında mutluyum.
Bir dakika şimdi. Senin en ufacık bir...
Ben mut, senin yanında mutlu olduğuma göre yani seviliyorum herhalde, bilmiyorum.
Peki senin en ufacık bir can sıkıntında, bir sıkıntında, bir probleminde ya da hayatın boyunca yaşadığın her sorunda ben yanında olmaz mıyım?
Oluyor. Günahını alamam, oluyor.
Allah razı olsun ya. Gerçekten çok teşekkür ediyorum ya.
Ben seninle ilgili hiçbir zaman yalan söylemiyorum ki.
Ne?
Olanı söylüyorum.
Ece <laughs> yapma. Buradaki inanmalarını istemiyorum. Yapma. <laughs> Arkadaşlar ne olur evlenin. Zaten bundan sonra arkadaşlar bir şey olacak ya, ben az çok ayıktım yani, bu saatten sonra şeye dönecek olay. Ece biz seninle evleneceğim ya. Ben, ben yok başka. <laughs> Kısmetim de yok, bir şeyim de yok artık bu saatten sonra ne yapayım?
Kısmeti yok mu? Bazı çırtikler ayrılmamızı bekliyormuş beyefendiye yazmak için. Hepinizin adını aldım lan.
Hangisini alayım? Mevzu var. Kavga, kıyamet kapıştı.
Bak izle. Neydi benim şarkımda bir yerde izle diyordu. Görmedin böylesine. İzle çırtik.
<laughs>
<laughs> Düştü şapşal.
Ee, arkadaşlar heh, buyur hayatım.
Aşkım. Kombinimi gö- göstereceğim.
Kombini hepsi benim arkadaşlar, bakın.
Aşkım düşeceğim. Arkadaşlar tight, tight'ın üstüne şort. Şortun üstüne Cihan'ın tişörtü.
Ay.
Altında çorap ve ırka, Cihan'ın ırkası.
Nasıl bir e, ne, neden böyle giyindin?
Nasıl bir kombi? Çünkü ben şort giymiştim. Cihan da bana kızıyor hemen. Ben de diyorum ki üşüyorum, o yüzden giydim. Kızarken giymedim, üşüdüğüm için giydim.
Üşüdüğü için giydi arkadaşlar. Ece, e, mavi tikin yok ki, seni fazla ciddiye almıyorum hayatım. O yüzden böyle mesela <laughs> niye, niye kalbimi kırıyorsun?
Instagram'da da senin yok. YouTube'da da yok senin.
YouTube'da geldi canım. Ah, lütfen. Geldi derken başvuru yaptım, birkaç gün sonra gelecek ama. Ama geldi, ama geldi sayılır.
Gelmemiş daha işte. Aşkım.
Lan oğlum ne oluyor arkadaşlar, neler oluyor neler. Yani bunca zaman sonra.
Arkadaşlar bu arada az önce yayınım kapandı. Oradakiler bir anda kesildiği için şey oldu. Ban yedim ben. O yüzden yayınım kapandı. Ee, tekrar söyleyeyim burada yeni gelenler için. E R F C adına bir sürü yorum yapıldı YouTube'da şarkıma. Bir günde yüz bini geçtik ve çok güzel bir rekor kırdık. Ama ben her yerde rekorum var diye anırmadığım için birçok rekorumdan maalesef ki haberiniz olmuyor. Mesela Instagram'da ilk ben mavi tik aldım ama başkalarının aldığı kadar olay olmadım maalesef. Çünkü dediğim gibi anırmıyorum.
Spotify'da da öyle. İlk şarkı çıkaran da bendim. En yüksek şarkı dinlenmeleri de bende. Ama maalesef ki dediğim gibi anırmadığım için haberler olmuyor. O yüzden bu rekor sizlerin sayesinde oldu. Şarkıdaki trend bir sizler sayesinde oldu. Hala trendteyiz sizler sayesinde. Çok çok teşekkür ederim. Gerçekten beni var eden sizlersiniz, farkındayım. Umarım bir gün hepinizle kocaman sarılabiliriz. Bunu yeni gelenlere de söylemek istedim.
Ben sana sarılayım o zaman tamam re, re, tamam reklamın bittiyse çıkabilir misin?
Bir de bu destek oldu. Bir de bu destek oldu.
Reklamın bittiyse git hadi.
Bir de bu destek oldu.
Eksik olma ya, biz her zaman yanındayız ya.
Bir siz oldunuz zaten, bir de bu oldu. Ben de hemen barıştım.
O yüzden barıştın yani. Bir video çektim.
Vefalı olduğun için barıştım şapşal.
Vefalıyız, seviyoruz oğlum, seviyoruz. Al çıkartıp vereyim mi? Üstünde ne yazıyor bakacak mı?
Bakacağım.
Ha? Nasıl çıkarayım Ece?
<laughs> Kalbini çıkarmasını bilmiyor musun?
<laughs> Nasıl çıkar? Çıkarsana bir.
<laughs>
Ya sordu, kalbini çıkarmayı bilmiyorum ya, ben hiç yapmadım daha önce. <laughs> Yaptın mı sen?
Öpeyim bir, bir tane.
Efendim? Tamam geleceğim, yayındayım kardeşim, dur. Arkadaşlar Diken senin canını yerim ya. Ev vlogunda kapı, e, benim YouTube'daki ev vlogumda kadın şampuanı ve tarak çıktı banyodan.
<laughs> Benim.
Arkadaşlar o gün, bir dakika bir dinle.
Ama niye benim?
Arkadaşlar o gün, e, o gün sen anlatır mısın?
Anlatayım arkadaşlar. Olay şu şekilde gerçekleşti.
Bu arada da YouTube videosunu izlemeyenler varsa arkadaşlar profilde link var. Oradan da YouTube videosunu izleyebilirsiniz.
Ben size anlatayım.
Anlat.
Ben korona oldum.
Beni de korona etti. Evet. Anlat, korona oldum.
Şimdi bizim e, Diyarbakır'dan bir ablamla abim gelmişti benim. E, evli çift. Bana misafir olarak kalmaya geldiler. Tüp bebek yapacaklardı. Onun için geldiler. Ve tedavileri süresince benim evimde kaldılar. Ben de korona olunca kendi evime gidemedim. Neden gidemedim? Çünkü gidersem onlara da bulaşacaktı. Onlar henüz negatifti. Gidersem onlara bulaşacaktı diye ben sokakta kaldım hasta halimle. Sonra bu arkadaş beni aldı evine.
Bu arkadaş hastaydın ama. Ben seni öyle nasıl bırakayım?
Tamam. Ondan sonra aldı, bana baktı iki gün, Allah razı olsun. Çorba falan yaptı, meyve hazırladı. Gitti meyve aldı geldi. İki gün falan ben biraz ayaklanana kadar Cihan baktı bana. O gördüğünüz saç falan da benim. Ama o zaman barışmamıştık. Tamamen insanlık namına olmuştu. Sonra ben böyle bir baktım, keyfim geldi. Dedim bu bana bakıyor falan. Ondan <laughs> sonra...
Ya görün görün adamlık görün be. Ulan var ya, ben millet komedi diyor ama orada ben kendime yakacağım ya. Vallahi kendime yakacağım ya.
Sonra benim keyfim geldi falan. Ondan sonra orada bir içime dert kaldı. Sonra en son şarkıda baktım ki arkadaşlarım çekmedi. Yine o çekti. Ondan sonra dedim ki yani aldatıkçı mı aldatıkçı ama güzel seviyor dedim.
Daha hala aldatıkçı diyorsun ama.
O hala netleşmiş değil. Netleşince size bilgi vereceğim arkadaşlar.
Ya bu kurguda kızımı arayalım.
Ne yapalım yani?
Kızı aradığın zaman kız tabii ki de rezil olmamak için yok ben benim Can'la alakam yok diyecek.
Sana kız bak bak. İyi.
Ama detayını asla öğrenemeyeceğim ben.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen geçmişi silmezsen geleceğin o ersin yani, yapma. Olur mu? Artık yani beni yorma ya.
İşte seni övüyordum, susar mısın? Aldatıkçı mı aldatıkçı, sonuçta güzel seviyor arkadaşlar. Yani seviyor, niye yalan söylüyorum, güzel seviyor. Ben de hemen barıştım o yüzden.
O yüzden bari.
Bir de eskiden de ejder meyvesi alıyordu, süt alıyordu. O günler geçti film şeridi gibi artık önümde.
<laughs> Nesquik'le akraba olduk. <laughs> Nesquik bedavadan reklam verdi bana.
Sonra ben ameliyat oldum, göğüs ameliyatı. Aslında çok büyük bir ameliyat değildi.
Tamam git in aşağı. İn aşağı. Tamam in aşağı.
Ama o bana şey aldı.
Hadi hadi aşağı in ya.
Çikolata sütler koymuştu kapıya. Ben de o yüzden de baktım yine ya öyle. Anladınız işte ha beni ya.
Tamam senin işin bitti. Sonuçta şu an ben buradayım, sen buradasın. Doğru mudur? Doğruyuz değil mi? Şimdi bir şey rica edebilir miyim?
Allah utandırmasın.
Tamam seni çağırdığım için gerçekten yayınımıza konuk olduğun için çok teşekkür ederim. Aşağı alabilir miyim seni? Sen çok konuştun hadi. Hadi aşkım. Hadi hayatım. Hadi hayatım. Hadi canım.
Gidem de yorum beğenem.
Hadi git yorumları beğen.
YouTube'da yorum beğenem.
Bu arada nasıl barıştığımızı anlat da öyle gideyim.
Nasıl mı barıştık? Ben hatırlamıyorum.
Anlat. Nasıl hatırlamıyorum lan?
Kaç günde barışıyoruz biz?
Arkadaşlar nasıl barıştığımızı o zaman güzel bir şekilde anlatalım. Bak o hastalık mevzusu vardı biliyorsunuz. Hastaydı, bakacak kimsesi yoktu.
Ayağımı koyacağım.
Ve Ece'yi o şekilde görünce ben de rahatsız oldum, duramadım. İnsanlar dedim ne düşünürse düşünsün. Benim dedim bu kızın yanında olmam lazım. Aldım, bas, destek oldum, baktım her neyse bir şeyler yaptım.
<laughs>
Ece ya ne oldu? İşte Allah yüce Rabbim diyor ki sen gülersen ah.
Aşkım kaldırsana beni.
Sen beni kaldırdın mı? Gel.
O değil de kaldırmıyorsun da. Burası tam çok iyi ya. Rahat.
Çok, çok iyi ya tabii ya. Gel gel kanka.
Aşkım kalk, düzgün kaldır.
Ruhumuz fakir o. <laughs> Gel sen hiç. Gel buraya. Kalk kalk. Ah, geç. Arkadaşlar dur. Allah yüce Rabbim işte bırakmıyor karşılıksız. Yani neyse baktık ettik, ondan sonra şarkısına destek olduk. Sonra bir ortamda denk düştük, oturduk konuştuk. Tabii ben kendimi iyi anlatırken arkadaşlar Ece'yle şöyle bir konuşmalarımız var. Ben kendimi anlatırken Ece geriliyor ve bana saldırmaya başlıyor. Bak hayatım boyu bir dakika.
Çünkü aldatıldığımı düşünüyorum.
Hep aynı şeyi düşünüyor. Ben böyle duruyorum, Kur'an çarpsın vuruyor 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 geri gidiyor. Bak böyle bir tekme tokat vuruyor geri gidiyor. Sonra gidiyor.
Lan ben vurmamdan ne olacak lan? Bu kadar bir şeyim.
Dur köş... Biliyoruz onu. Köşeye gidiyor, köşede ondan sonra ağlıyor. Gel bir de bunun sulu gözünü çek. Bak. Ve bu kız ağlayınca benim de canım sıkılıyor yani, ne yapayım? Ha.
Sen ağlatıyorsun.
Ne? Bırak ben ağlatıyorum, ben temizliyorum. Kime ne? Ağlatan da benim, temizleyen de güldüren de benim yani. Her duyguyu ben yaşatıyorum. Bak mutluluğu yaşattım, aşkı yaşattım, sevgiyi yaşattım, aldatma hissini yaşattım. His...
<laughs>
Dur lan dur oğlum dur gel buraya. Gel.
Aşkım.
Ya dur. Bekle bana bak bana bak.
Aşkım!
Tamam dur kalk kalk.
Belim kırıldı.
Sinirim bozuldu. Dur. Dur.
Arkadaşlar belim kırıldı.
Kalk kalk gel ver elini kalk. Kalk, bir daha sen sen geç yavaş yavaş aşkım. Hiç daha bir yerini kırmadan git sen.
<laughs> Gidiyorum ben o zaman.
Oh.
Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. En çok seni öpüyorum şapşik.
Hadi öpüyorum seni, dikkat et. Geç geliyorum ben.
Görüşürüz arkadaşlar. Artık şarj aletini ver lan.